Mevzular Özel'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi adaylarımız geliyorlar, sizlere vaatlerini anlatıyorlar. Öyle rahat, öyle tatlı bir program. Konuğum Müjdat Öztürk. Aslen Giresunluymuşsunuz efendim.
Evet.
yirmi sekizinci dönem İYİ Parti İstanbul ikinci Bölge yedinci sıra adayısınız.
Evet.
Araştırmacı yazarsınız. Zannediyorum iki tane de kitabınız var.
Gündemin dışında kalan konuları araştırmayı seviyorum.
Siyasi hayatına ülkü ocaklarında başlamışsınız hayatınıza.
Doğru.
Ben de efendim.
O açıdan ortak noktamız sizinle çok.
Tabii Ankara'da. Benim de öyle mi? Sonrasında çok bozuldum efendim ben. Tipi falan konuk alıyorum. <laughs> Öyle diyorlar bana. Tabii ki elbette her partiyi konuk alacağız. Sözümüz buydu. Bugün de sizler konuğumuzsunuz. Efendim bugüne kadar, yani şu bölüme kadar adaylarımız hep ekonomiyi başlık ettiler. Sizin de başlığınız ekonomi midir?
Değil. Ben bu manada diğer konuklardan daha ayrı bir yerde duruyorum. Hem şu anda genel başkanlığını yaptığım ve İttihat Terakki'nin tarihsel çizgisini yürüten Birlik ve İlerleme Düşünce Derneği'nin başkanı olarak hem de meclise İttihatçı kimliğiyle girecek ilk milletvekili olma iddiası taşıyarak biraz farklılaştığımı düşünüyorum.
Genelde insanların ana problemi tabii ki elbette ekonomi olduğu için bugüne kadar gelen adaylar hep ekonomiden başladılar. O zaman sizin bambaşka düşünceleriniz, görüşleriniz var.
Tabii tabii ben çok daha farklı. Bir kere ben Ziya Gökalp'in Türk milletinin ruhundan kopmuş bir ülkü hamlesidir dediği ittihatçılığı mecliste temsil etme iddiasıyla İYİ Parti ve Sayın Genel Başkanımızla tabii ki Başbakan yapma iddiasıyla çalışmalarımı sahada sürdürüyorum. Bu anlamda Enver Paşa'ya, Talat Paşa'ya, Doktor Nazım'a, Bahattin Şakir'e ve onun devamı niteliğinde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün temsil ettiği çizgiyi sahipleniyorum.
Peki neydi sizi siyasete iten? Araştırmacı yazarsınız. Bu kadar bilgi kendinize fazla mı geldi?
Şöyle, zaten biz siyasete gözlerimizi ülkü ocaklarında açtık.
Evet.
Dolayısıyla çocukluk yaştan memleketin meselelerine çok duyarlı bir yapımız olduğu için de siyasetin içinde hayatımızın tamamını o çizgide Türk milliyetçiliğine hizmet açısından geçirdik. Şimdi de dediğim gibi İttihat Terakki çizgisinde bir derneğin başkanlığını yaparak Sayın Genel Başkanımıza hem yol arkadaşlığı yapmak hem de bu çizginin de mecliste temsil edilmesi ihtiyacını hissettiğimden dolayı İttihatçı kimliğimizle İYİ Parti adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Böyle bir kimliğe niçin ihtiyaç var? İttihat Terakki çizgisi çok mu lazım diye sorulabilir, düşünebilir seyirciler tarafından. Şöyle ihtiyaç var. Çünkü bu çizginin anlaşılması için karşısında kimlerin durduğuna bakmak lazım. Biz hem cemiyetimiz hem de partimiz yüz otuz yıl önceyle çok benzerlik olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu çizginin mecliste temsil edilmesi gerektiğini, bu yüzden zaruri olduğunu düşünüyorum. İttihat Terakki'nin karşısında kimler vardı? Hürriyet ve İhtilaf vardı. Prens Sebahattinler vardı. Bugün de büyük çoğunluk bunun olduğunu düşünüyorum ve Osmanlı'nın o çöküşü döneminde şartların çok benzerlik gösterdiğini düşündüğümüz için bu çizginin de temsil edilebilmesinin iyi olduğunu düşünüyoruz. Eğer Allah nasip eder meclise girersem ki inşallah gireceğim. Şimdi mezarı Berlin'de bulunan ve tehcirin fikir babası olan Bahattin Şakir'in mezarının Enver Paşa ve Talat Paşa'ya, bunu sığınmacılara atıfla söylüyorum bu arada. Türkiye'deki sığınmacı sorununu da dikkate alarak söylüyorum. Getirilmesi için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Peki bu başlığın altını insanlara nasıl duyuruyorsunuz? Sokağa çıktığınızda oy isterken insanlardan nasıl istiyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz bizim tarihimiz birazcık magazin başlığıyla...
O isterken bizim Bizim tabii ki bizim İlk iddiamız İYİ Parti'yi birinci parti yapmak ve Sayın Genel Başkanımızı başbakan yapmak ve İYİ Parti'nin Türkiye'yi yönetmesini sağlamak. Bu konuşmalar dışında kamuoyunda medyayı kullanırken de bu kimliğimize atıf yapıyoruz ve vurguluyoruz. Sadece vurgulamıyoruz, bunun gerekliliklerini anlatmaya çalışıyoruz. Neden İttihatçı kimliği savunuyoruz? Çünkü İttihat Terakki hem bizim modern siyasal hayatımızın ilk partisidir hem de Türk modernleşmesinin önünde çok önemli bir yer teşkil eder. Milli iktisatı savundum. Yani Osmanlı'nın burjuvazisi olmadığı için, sanayisi de olmadığı için İttihat Terakki bu eksiği gördüğü için o dönemde, çöküş döneminde kaldı ki sadece milli burjuvaziyi yaratmaya da çalışmamıştır. O çöküş döneminde idari, sosyal, siyasal çöküntü içerisinde bir başkaldırı, bir umut olarak ortaya çıkmıştır ve bizim siyasal hayatımız İttihat Terakki ile var. Çok partili hayatımız. İttihat Terakki vardır. Karşısında da Hürriyet ve İhtilaf vardır ve bizim siyasal parti hayatımızın başlangıcıdır. Bunun İYİ Parti'de Sayın Genel Başkanımız da biliyorsunuz kürsüden konuşmasını bitirirken kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet sloganıyla bitiriyor. Bu bir ittihatçı slogandır ve bir slogandan çok daha öte anlam taşır. Bir umut çağrısıdır, bir başkaldırıdır. Dolayısıyla Genel Başkanımızın sahiplendiği bu çizgiyi de biz devam ettirmek istiyoruz.
Peki insanların karşılığı ne oluyor siz bu şekilde başlık koyduğunuz zaman?
Şöyle anlatıyoruz. Bir kere İttihat Terakki hakkında ön yargılar var. Yanlı tarih, ön yargılar, duygusal yaklaşımlar sebebiyle öncelikle İttihat Terakki'nin ne yaptığını anlatmaya çalışıyoruz. Oradan günümüze getiriyoruz. Ne yaptı? İttihat Terakki kız çocuklarının ilkokuldan başlayarak eğitime başlamasını getiren İttihat Terakki'dir. Biz genel başkanı kadın olan bir siyasi hareketiz ve ben de İYİ Parti'de de Türk kadınının toplumsal hayatta, ekonomik hayatta çok daha fazla yer almasını savunuyoruz. Bu anlamda da İttihat Terakki'ye atıf yapmamız çok zor olmuyor. Çünkü Osmanlı hayatında, sosyal hayatında kadına boşanma hakkını veren de İttihat Terakki'nin reformlarıdır. Ayrıca kadının eğitimi ve sosyal hayatta yeniden yer alabilmesi için eğitim alanında kurumsal çalışmaları yapan ilk siyasi harekettir. Dolayısıyla İttihat Terakki'yi doğru anlatmak, hakkında düşünülen önyargıları kaldırmayı da bir vazife biliyoruz tabii.
Anladım. Bununla ilgili bir kadronuz var mı peki? Parti içinde demiyorum. Partinin dışında destek aldığınız ya da...
Bizim şöyle üç yıl evvel kurduğumuz Birlik ve İlerleme Düşünce Derneği diye bir derneğimiz var. Burada son derece elit kadrodan oluşan ve sadece bu ittihatçı çizgiye inanan Türk milliyetçilerinden oluşan çalışma gruplarımız var. Çalışma grupları hem toplumda hem de tarih alanında değişik alanlarda çalışma. Mesela maturidilik çalışılıyor. Biz aynı zamanda hem İYİ Parti olarak da ben de adaylığım boyunca Türk aydınlanmasını savunuyoruz. Türk modernleşmesini savunuyoruz ve Türk Müslümanlığını savunuyoruz. Ben ekonomi konuşmayacak olsam bile diğerlerinden ayrıştığım noktaları altını doldurmak isterim tabii. Türk Müslümanlığı derken de Arap kültür ve geleneklerini din sayan anlayışı reddederek aslında Maturidiliğe dayanan bir Türk Müslümanlığını savunuyoruz. Hem cemiyet olarak hem derneğimiz olarak hem de tabii şahsım olarak.
Obje, objeleri, objeleri kutsallaştırmaktan başlıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Mimariye kadar götürüyorsunuz konuyu.
tabii. Maalesef bizim şu anda Arap kültür ve geleneklerini din sayan maalesef bir anlayışla mücadele etmek durumundayız.
Çok zor bir yol çünkü bu. Öyle bir yerden girmeye çalışıyorsunuz ki konuya.
Zor zor ama bu milletin esas dini ele alış biçimi Maturidiliktir. Biliyorsunuz bizim mezhep imamımızdır. Evet. Ama şu an adını çok hatırlanmadığı için de o yerini başka gelenek ve göreneklere, din zannedilen geleneklere bırakmış. Biz bunu düzeltmeye çalışıyoruz. O kadar zor değil.
Zor değil diyorsunuz ama insanların o kalıplaşmış fikirlerini kırıp...
Zor değil, zor değil. Var ama onları hatırlattığınızda en azından çocukluktan ezberletilen işte amelde Hanefiyiz, itikatta Maturidiyiz dediğinizde hatırlıyorlar.
Anladım. Peki dediğim gibi bu masaya oturan herkes ekonomiden bahsetti. Çok iyi ekonomi kadrolarımız var deyip başlıklandırdılar, girdiler ama siz bir şekilde sahip olduğumuz ama farkında olmadığımız değerleri tekrar insanlara.
Değerleri yeniden yeniden hatırlatmak bizim milli vazifemiz.
Bu çok iddialı. Yani ben politikada böyle bir şey görmedim. Onu söyleyeyim. Siz görüyor musunuz, karşılaşıyor musunuz böyle bir durumla?
Tabii tabii ben zaten kendimi takdim ederken de farklı bir aday olduğumu söylüyorum.
Ben de şaşırdım şu anda mesela çünkü.
Ben ben farklı bir adayım. Değişimi savunuyorum ama bu değişimle beraber tarihten, milli kimliğimizden kopmadan yeniden o kültürel değerleri, o tarihsel değerleri hatırlatmayı da bir vazife edindik arkadaşlarımızla.
Parti içinde çok severler mi sizi yoksa böyle ya bu adam biraz bizden farklı hayırdır diyen var mı?
Ben e, en azından tepki gösterene rastlamadım. Zaten genel başkanımızın her meclis kürsüsünde o sloganla bitirmesi de böyle bir problem olmadığını gösterdiği için bir sıkıntı da yaşamadım açıkçası. Ayrıca sadece bu tarihsel çizgiye atıf yapmakla farklı değil. Biz Türk milliyetçiyiz. Aynı zamanda eko milliyetçiliği savunuyoruz biz. Nedir eko milliyetçilik? Türk tarihi, Türk kültürü, Türk kimliği gibi biz doğayı da kutsal sayıyoruz. Dolayısıyla doğanın da sahip olduğumuz yeraltı ve yerüstü zenginliklerin Türk milliyetçileri tarafından korunması gerektiğini savunuyoruz. Vatan savunmasının sadece sınırda değil, yeraltı ve yerüstü zenginliklerin de müdafaa edilmesiyle devam edeceğine inanıyoruz. Doğayı, çevreyi, madenlerimizi yağmalatmamakta da kararlıyız. Bizim temsil ettiğimiz çizgiyle popüler milliyetçiliği ayırmak lazım. Biz neticede Türk milliyetçiliğinin Gökalp'tir, Akçura'dır, Hüseyinzade Ali'dir. Bunlar bizim kurucu babalarımız. Dolayısıyla biz onları onlardan aldığımız ilhamla günümüze Türk milliyetçiliğini temsil etmeye çalışıyoruz. Bizim milliyetçilik profillerimiz bunlardır. Tribünde bozkurt yapmak değil. O yüzden farklı bir grubuz ama İYİ Parti'de biliyorsunuz Türk milliyetçilerinin kurduğu bir evet, parti. Evet. Kendisini milli merkezde konumlandırıyor. Milletin sesi olduğunu iddia ederek zaten kurulmuş bir parti. Dolayısıyla Türk milletine de kendi değerlerini koruması noktasında değerli bir seçenek sunulduğunu düşünüyorum.
Peki sokakta size İYİ Parti ile ilgili eleştiri geliyor mu? Şimdi İYİ Parti evet milliyetçiler tarafından kuruldu ama ittifaklar söz konusu.
İçinde demokratlar da var. Demokrat arkadaşlar, ulusalcı.
Tabii, tabii, tabii.
Sadece Türk milliyetçileri kurmakla beraber İYİ Parti'yi Oğuzhan Bey çok Değerli bir konumu var aslında. Ulusalcıların, vatanseverlerin, cumhuriyetçilerin, Atatürkçülerin partisi İYİ Parti. Dolayısıyla böyle bir partinin olmasının ben değerli bir, kıymetli bir seçenek olduğunu düşünüyorum seçmen tarafından da.
Önce demokrasiyi kendi içerisinde başlıklandırmış diyorsunuz yani.
Bir kere zaten İYİ Parti, parti içi demokrasi mücadelesinin sonucunda kurulmuş bir parti. Kaldı ki şu anda böyle bir tarihsel seçime giderken kendi içinde ön seçim yapmış tek parti. Bunlar mesela değerli Türk demokrasisi açısından.
Peki sizi seçecek ya da seçmeyi düşünen insanlar için kendinizle ilgili bilgiler verir misiniz?
Ben, ben Ben uzun yıllar Türk milliyetçiliği camiasında kalmış, kendisini daha sonra sosyal bilimler eğitimi görmüş, üç üniversite mezunu, şu anda iki kitabı yayınlanmış, iki kitabı yayınlanmayı bekleyen, araştırmacı, düşünen, meclise girmesi halinde de Türk milletine hizmeti bir ibadet şeklinde yapacağını kendisine hedef kabul etmiş bir insanım.
Eğitiminizle ya da düşüncenizle ilgili değil, siz nasıl birisiniz mesela?
Doğrudan İttihatçıyım, ee, Türk milliyetçiyim.
Onu anladık efendim, onu herkes <laughs> anladı büyük ihtimalle.
Ve Genel Başkanımızın öncülüğünde İYİ Parti'nin Türkiye'yi zenginleştireceğine inanıyorum. Türkiye, Oğuzhan Bey, çok yoksul bir ülke. Ve yoksulluğun kutsanmasını reddediyorum. Kutsal olan, iyi olan zenginliktir ve zenginliğin paylaşılmasıdır. Dolayısıyla bize sürekli yoksulluk üzerinden bir güzelleme yapılmasından insanların, özellikle gençlerin sıkıldığını düşünüyorum. Ayrıca bir sosyal bilimci kimliğimle de toplumun bir değişime ihtiyacı olduğunu, özellikle bu dijitalleşmeyle, bu dijitalleşmenin yarattığı değişimin yetiştirdiği kuşakların bir değişim talebi olduğunu ben sokakta da görüyorum. Ben o değişimi temsil ediyorum. Değişimi kendisini dünyayı gören, bilen, kendi yaşadıkları arasında mukayese yapan Türk gençliğinin de en az batılı yaşıtları kadar teknolojik imkanları kullanmaya layık olduğuna inanıyorum. Bir Türk milliyetçisi olarak bu genç arkadaşlarımızın hayatın sadece sıkıntılarıyla muhatap olmaması gerektiğini, hayatın kendisine sunduğu imkanları kullanması gerektiğine inanıyorum. Ben devletin itibarının saray yapmaktan değil, Türk gençlerine hak ettikleri yaşamı ve yaşam standardını sunmaktan geçtiğine inanıyorum.
O zaman programımızın, formatımızın gereği siz lütfen.
Bu bahse dair son bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi bizim genç arkadaşlarımızla sokakta tabii ki temas ediyoruz. Medyada da gördüğümüz bir şey var. Çalışmıyorlar, gençler çalışmıyor. Bir kere toplumun bütün kesimleri şunu anlamalı. Genç arkadaşlarımız niteliklerine, vasıflarına göre işlerde çalışmak istiyorlar. Gidip bir marketin kasiyeri olmak istememeleri ya da bir alışveriş sitesinin kuryesi olmak istememeleri ya da çağrı merkezlerinde telefona bakmak istememelerinden doğal bir şey yok. İş seçmek en tabii hakları. Burada sermaye sınıfına dair de söyleyeceğim bir şey var. Türk gençliği sizin ucuz çalıştırabileceğiniz köle statüsünde çocuklar değil. Siz birazcık bunlara hak ettikleri ücretleri verseniz, en temel ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri ücretleri verseniz o arkadaşlarımızın iş seçmeyeceğini herkes görecektir. Ayrıca saraydan baktığınızda iş seçiyor gibi görülebilirler ama gerçek hayatta durum böyle değil.
Şimdi tabii sizi izleyiciyle baş başa bırakmadan önce notlarınızı görüyorum. Ne gibi notlarınız var orada insanlara duyuracağınız?
Evet, evet. Çok önemli notlarım var. Şöyle, İYİ Parti Biz sokakta gezerken İYİ Parti'nin temsil ettiği değerleri de anlatıyorum. İYİ Parti neyi temsil ediyor diye sorulursa İYİ Parti zenginliği ve bereketi temsil ediyor. İYİ Parti'nin vaat ettiği Türkiye'de gençler sabahleyin kalktığında bugün iş bulabilir miyim kaygısı yaşamayacaklar Oğuzhan Bey. Ya da çocuklar gece aç yatmayacak. Buradan söz veriyorum. Meral Akşener'in başbakanlığında kimse doktor, öğretmen, hemşire dövemeyecek. Kimsenin doktor dövme, öğretmen dövme özgürlüğü olmayacak. Bir kere buna biz söz veriyoruz. Dolayısıyla İYİ Parti gelecek vizyonu, Türkiye'nin geleceğini temsil ettiğini anlatıyoruz.
Ne kadar sürede olacak bunlar? <laughs> Kafanızda bir matematik var mı bununla ilgili?
Şöyle, tabii ki İYİ Parti iddialı bir parti. Ben de o partinin iddialı bir milletvekili adayıyım. Dolayısıyla çok iyi bir seçim beyannamemiz var. Çok iyi kadrolarımız var ki birkaç tane siz ekonomi alanında e, misafir ettiniz.
Evet tabii konuk ettik, misafir ettik. Evet.
Ben de farklı bir açıdan size konuk oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Hem ekonomi kadrolarının hem diğer kadrolarının kalitesini inşallah sizin takdirinize bırakıyorum. Türk milleti de zaten birkaç gün sonra bu takdiri sandıkta gerçekleştirecek diye düşünüyorum. Çünkü İYİ Parti'nin temsil ettiği şey sadece demin değişimden bahsettim. Türkiye'de bu değişim talebi siyasette de bir değişimi talep ediyor ve İYİ Parti'nin buna öncülük yapacağına inanıyorum. Kadrolarıyla, fikir birikimiyle bu değişimin ben özellikle seçmene ne dersiniz derseniz ben bu değişimin itici gücünün gençler ve kadınlar olduğuna inanıyorum.
O zaman bu kameraya sizi baş başa bırakacağım. Babala T V'ye abone olmuş memleketin her köşesinden insana buyurunuz sesleniniz efendim.
Ben bütün bizi izleyen arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum, altını çize çize. İYİ Parti Türk çocuklarına zenginlik ve bereket vaat ediyor. Nepotizmi reddediyoruz, adam kayırmacılığı reddediyoruz, mülakata son vereceğimizi söz veriyoruz. Kamuya alımlarda her aşamasında eşitlik, adalet ve liyakatle davranacağımızı da burada partim adına söz veriyorum. İnsanlar bilecek ki İYİ Parti iktidarında ehliyet, adalet ve liyakat üçgenine çok dikkat edilecek. Türk devleti kendi çocuklarına parmak sallamayacak, el uzatacak. İYİ Parti iktidarında insanlar acaba Ankara'dan bir tanıdığım olur mu diye düşünmeyecekler. Biz İYİ Parti olarak sosyal devlet ilkesine inanıyoruz. Başta eğitim olmak üzere Türk çocuklarının nitelikli bir eğitim almasını savunuyoruz ve bunu hayata geçirecek projelerimizi de hem seçim beyannamemizde hem de partimizin internet sitesinde yayınladık. İYİ Parti iktidarında genç çocuklar, hayata yeni başlayan arkadaşlarımız çok basit bir skuter almak için üç yıl çalışmayacaklar. Dolayısıyla İYİ Parti iktidarının zenginlik ve bereket temsilinin altı doludur. Kadroları buna müsaittir. İYİ Parti ve özellikle şahsi bakışım bu ülkenin en temel meselesi ne ekonomidir ne işsizliktir. Paylaşım ve bölüşüm sorunudur. Türkiye'nin kaynakları Türk milletinin tamamını insanca yaşamı sunacak kadar yeterlidir. Ama şöyle düşünün, Türkiye'nin en zengin yüzde yirmisi Türkiye'nin bütün gelirlerinin yüzde ellisini alıyor. En yoksul yüzde yirminin aldığı pay da yüzde altıya düşmüş. İYİ Parti bir kere hem siz de program yaparken görmüşsünüzdür. Sosyal devlet ilkesini savunan hem Bilge Bey hem Ümit Bey savundu. Dolayısıyla biz kamu kaynaklarını çarçur etmeyeceğiz. Genelde israf diyorlar. Bu aslında yolsuzluktur. Asla yolsuzluk yaptırmayacağız. Milletin malını çaldırmayacağız ve gelir gelmez bir kere kamu ihale yasasını değiştireceğiz. yüz kırk altı kere ya da yüz altmış dört kere Değişen bir ihale yasamız var. Sadece birkaç yılda bizim maden yasamız on beş kez değişildi. Biz memleketimizin hiçbir zenginliğini yağmalatmayacağız. Memleketten aldığımızı memleket çocuklarıyla paylaşacağız.
Çok sağ olunuz. Daha önceki konuklarıma söylediğim gibi biz bunun takipçisi oluruz. Haberiniz olsun.
Evet.
Seçilirseniz sonrasında ben her an sorarım bu videoları karşınıza çıkarım.
Tabii tabii.
Derim ki ne oldu, hani nerede, ben scooter alamadım hala derim. Haberiniz olsun yani.
Mesela şöyle düşünün. Muhtemelen siz de gençlikten bu yana hayal ettiğiniz bir araba var değil mi?
Evet tabii.
Binip binmediğinizi bilmiyorum ama bizim genç çocuklarımız sadece hayalini kuracaklar ve asla binemeyecekler. Biz scooter için üç yıl çalışacak bu genç çocuklar bir araba için sizce kaç yıl çalışmalı?
Çok yani manasız.
Değil mi? Biz bu talihi değiştireceğiz. Bu bir kader değil. Yoksulluk kader değil. Dolayısıyla İYİ Parti inşallah on dört Mayıs'ta birinci parti olacak ve ben bu sözlerimi bir daha konuk milletvekili olarak geleceğim. Siz de diyeceksiniz ki evet doğru söylüyor musunuz diyeceksiniz.
Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün tabii, tabii estağfurullah.
Son bir söz müsaade ederseniz yine İttihatçılıkla bitirmek istiyorum.
Tabii ki.
İttihatçılar tarihin geride bıraktığımız döneminde saraya karşıydılar. Bugün de öyleler. Sarayın istihbaratçılarından yılmamışlardı. Bugün de yılmadılar. Dün de hürriyet, musavat, adalet ve kardeşlik diyorlardı. Bugünün İttihatçı çizgisi de aynı şeyi söylüyor. Enver Paşa da, Talat Paşa da, Doktor Nazım da, Bahattin Şakir de kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyorlardı. Ben de huzurlarınızda Müjdat Öztürk olarak kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Mevzuların özel bölümü bitti. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.